Ben başka ne hayal kurayım?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah devamını erdirsin inşallah.
Ne olursa olsun seni
Benim Adım Melek dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Nefise'nin kaybının acısı yüreğini dağlarken herkes vefat eden kişinin kim olduğunu merak ediyordu arkadaşlar. Seyit Ali emanetlerine sahip çıkamadığını düşündüğü için çok üzgün ve Cumali de çok sinirliydi. Melek'in Nefise'nin yanında olduğunu öğrenince rahatlayan ikili Kerem'in durumunu çözmeye çalışıyorlar. Toplanan yönetim kurulu onları önümüzdeki bölümlerde dinleyecek arkadaşlar. Halil ve Mirza'nın arası da Kenan'dan dolayı çok gergin. Halil Mirza'nın alacağı karar karşısında ne yapacak ve Gülşah'ın dönmesiyle Şirhanlar sevinirken Defne kızgın ve çok üzgün olacak arkadaşlar önümüzdeki bölümde. Dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde bizi ne bekliyor? Mahmut ve Seyit Ali'nin arasında gerginliğe sebep olan konunun nasıl çözüleceği seyirci tarafından gerçekten merak ediliyor. Evet arkadaşlar, Benim Adım Melek dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve Benim Adım Melek dizisi olarak üstlere çıkmamız için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi desteğiniz gerçekten bizim için çok önemli. Ve videomuza dönelim. Bağ evinde Kenan'ın Seyit Ali'ye verdiği bilginin nasıl yankı bulduğunu izlediğimiz otuz birinci bölümde Ömer ise Defne'nin gönlünü almaya çalışacak arkadaşlar. Defne ile evlenmek isteyen Ömer, Defne'nin gönlünü almayı başarabilecek mi? Sizce başarabilecek mi arkadaşlar? Bunu yorumlarda bize iletin. Çocuklarıyla yeni bir hayat kurmaya çalışan Melek, uzun zaman sonra hissettiği duyguların tadını çıkarmaya çalışırken bir taraftan da yine hastalıkla uğraşacak arkadaşlar. Melek'in hastalığını aşkına yaşamasına engel mi olacak? Bunu önümüzdeki bölümde göreceğiz. Ve otuz birinci bölümde yaşanan gelişmelerden sonra bizim heyecanla beklediğimiz otuz ikinci bölüm fragmanı yayınlanmıştı arkadaşlar. Son bölümde bir ailenin dağılışını daha bir ailenin dağılışına dair mesajlar veren Benim Adım Melek dizisi ameliyat sahnesinde arkadaşlar gerçekten hepimizin gözlerinden yaşlar akmıştı. Ve Halil ve Melek'i gören Alpay öfkelenirken Cumali dükkana gelen haciz haberinin etkisindeydi. Alpay Kenan'ın evlenme eyleme geçmemesinden ötürü huzursuzdu. Oysa Kenan bütün fırsatları değerlendirmeye başlamıştı. Kerem ve Emre arasında rekabet takımının dışına taşmak üzereydi. İkili hiç ummadıkları bir noktada kendilerini burun buruna bulacaklar arkadaşlar önümüzdeki